Bugün Minecraft'ta bütün başarımları yapmaya çalışıyorum. Beni bekleyen zorlu görevler var. Sürümün 1.21.8'de oynuyorum dostlar. Ayrıca kanalım yeni, sağ alttan abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsanız çok güzel olur. Hadi let's go. Herkese merhabalar dostlar. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün Minecraft'ta 1.21.8'de tüm başarımları elde etmeye çalışacağım. Dostlar öncelikle size şunu söyleyeyim. Hardcore modundayım. Yani ölürsem biter. Video biter. Şimdi yavaştan bir hemen geçelim. Şuradaki arkadaşlar tahtaları biraz kıralım. Kendimize gelişim yapalım. Bu arkadaşlar sürümde toplamda 123 tane olması lazım başarımın. Onları da elde edeceğiz. Tamamdır dostlar. İlk başarımızı elde ettik ve ikinci başarımızı da hemen elde edelim. Ama ondan önce şöyle bir tane şunu yapsak yeter. Tamam, şu an bence oldu. Başarımları açtığım zaman burada gösteriyor. Oyunun kalbi ve hikayesi. Taş devrine geçiş yapacağız. Ondan sonra geliştirme, daha nice şeyler var arkadaşlar bizi bekleyen. Bu seri halinde olacak bu arada. Öncelikle onu da söyleyeyim. Şimdi dostlar etrafta görmüş olduğunuz gibi çok hayvan var. İnek var, koyun olsun, ayrı ayrı hayvanlar var şu an burada. Buradaki bütün hayvanları kesip ilk işim madene gidip elmas bulmak olacak, demir bulmak olacak, kömür, lapis. Bu tarz madenleri bulmak olacak. Şimdi şu koyundan başlayalım. Bundan 3 tane kesersek bir tane de yatak yaparız. Oradan da bir tane başarım elde ederiz. Tamam, buradan da deri gelirse şundan bir deri gelir mi? Tamam, yine deri vermedi. Oyunda deri vermiyor arkadaşlar <laughs> maalesef ki. Oyun bize deri vermiyor. Şimdi aşağıya baktığım zaman şöyle bir maden var ama ondan önce benim bayağı bir yemeğe ihtiyacım olacaktır. Şöyle bir sağa solu bir gezeyim. Şuradaki örneğin koyunları da bir öldüreyim. Veya köy bulsaydık çok güzel olacaktı ya. Köyde bayağı bir başarım elde ederdik. Tamam, şimdi bulduk. Böyle bir yer bulduk. Güzel, hoş. Ama aşağısı bayağı bir derin mi? Bakalım. Derin ama burada bize sanki bir şey çıkmayacak gibi duruyor. Ama yine bir girelim. Ne olur ne olmaz. Belki şuraya doğru şu şekilde atlarsak. Tamam. Şimdi buradan kurtulmuş olduk. Ölüyordum az daha. Bu arada telefonum çalıyor. Bir saniye. Alo.
Nereye?
Aa, vallahi oturuyordum sen.
Çalışayım ben de.
İyi.
Ha.
Emrini söyle.
Hiç sesin soluğun çıkmıyor.
Yok hacı, bu saatten sonra bizim sesimiz de çıkmaz, soluğumuz da çıkmaz.
Araman da öyle.
Öyle.
Yok, hainliğim tutmadı da ne bileyim, canım öyle istiyor artık. Şimdi arkadaşlar bayağı bir demir topladık, 15 tane. Buralarda da demir var. Yemeğimizde herhangi bir sorun yok şu anlık. Ama buradan çıkmam gerek benim. Sebebi de şu arkadaşlar, burada daha güzel mağara yok. En sonu bunlardı. Buraya kadar geldik. Şimdi kendimize bir demir set yapar mıyız buradan? Tamamdır arkadaşlar, şimdi komple bir demir set olmaya geçelim. Şuradan bir tane de kask. Geriye kaldı bir tane de pantolon. Tamam. Şu an tam demir set olduk. Bence bize çok yakıştı. Daha iyileri de yakışacak. Şimdi devam edelim. Buradan aşağıda biz elmas gördük. O elmasları almayı oynayalım. Yalnız benim zaten 5 tane burada şeyim var ki ben oradaki crafting table almamışım. İşte bak, bu çok kötü bir şey. Seni almazdan önce şuradan bir tane kendime su kovası bana yeterli olacaktır. Bunu da şuraya koyarsak tamamdır. Tamam, ilk elmasımızı elde ettik. Güzel. Buradan arkadaşlar kızıl taşı da alacağım. Ki bize böyle şey versin. Gelişim versin. Altın elma verdi. İsim etiketi, bu da işimizi görür. Bunları da alalım. Bize illaki bir yerde lazım olacak. Tamam, derileri alalım. Belki deriler bize lazım olur. Barut yani pek işime yaramaz. Ama çıktığımız yeri tekrardan bir kapatalım. Oo, la, bunun burada ne işi var? Bakır düşürdü. Çok iyi. Tamam, en azından bakırı düşürmesi bizim için daha iyi oldu. Bir tane daha gelişim vermiş oldu. Şimdi böyle bir baktığımız zaman yani. Tamam, bir tane daha arkadaşlar burada hemen direkt elmasımızı bulduk. Hatta bir tane de değil. Evet, daha bir tane daha mı? Abi böyle bir şans yani, ne bileyim ben. Daha birinci gün bitmeden arkadaşlar <laughs> 18 tane bulduk ki daha burada da var. Ki daha da bulabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şu sandığı açtığım zaman arkasında bir tane şey çıkmalı değil mi? Elmas veya iki tane. Çıkmadı. Maalesef ki çıkmadı. Bazen çıkıyor ama şu an çıkmadı. Abi bir şey söyleyeceğim ciddi anlamda, isterseniz yani size bu CD vereyim, gidin bakın. Bayağı bir elmas topladım yalnız buradan. İlk günden yani bu kadar elmas olacağı hiç düşünmüyordum.
Abi sen ta o aşağıdan buraya geldin ya. Tamam, şimdi şu görevi de alalım. Okey. Buradan devam edelim. Şu elmasları da buradan hemen bir toplayayım. Bir tane vermiş. Yürü be. Sonunda çıkabildik arkadaşlar yeryüzüne ya. Yarım saattir kazıyorum, kazıyorum, kazıyorum. Nefes aldım ya. Yeryüzüne çıktım da nefes aldım. Şimdi güzel yerdeyiz. Şuralara gidebiliriz. Şimdi ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir tane elmas kazma yaptım. Tabii ki de demir kazma kırıldıktan sonra yaptım bunu. Devam edeceğiz. Etrafta moblar var, güzel. Şimdi bunlarla savaşınca bize bir şey verecek midir? Hayır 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 hayır. Ne oldu öyle? Siz nereden çıktınız bir an? Aa, köy. Çok şükür. Çok şükür. Sonunda bulabildik ya. Bayağı bir koşuyorum ediyorum, sağa sola bakıyorum. Köy yok. Köy yok, köy yok ama sonunda bulduk ya. Bunun vermiş olduğu zafer çok güzel. Şimdi güzel kardeşim, ben buradan, siz burada bir şey satmıyor musunuz? Sattırırız, merak etmeyin. Ha, burada bir demir golemimiz var. Öldürmeyelim, gerekmiyor. Bu köyün devamı nereden? Sorun oradan. Aa, ne oluyor lan? Benim zombiler şeyleri, köylüleri öldürüyor sandım. Yalnız kanka buraya ne olmuş böyle ya? Köy bulduk ama çok güzel bir köy de bulamadık. Öncelikle onu söyleyeyim. Tamam, bunları alırım ya. Bunlar bana lazım olur. Varil severiz.
Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman bizde diyor ki burada büyü işte ondan sonra çakmak, nether falan filan olaylar var. Buraya da geldiğimiz zaman arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, videom ölmüş. Ben fark etmemişim. İkinci bölümü bekleyin. İkinci bölümde daha güzel şeyler olacak. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.